Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Homo Evolution'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama aslında yeni başlayacağız. Ben pek yaptım. Bayağı bir yaptım hem de. İlk kutudan kertenkele çıkıyor ama ben maymun yaptım onu. Maymun. Kertenkele en üstteki. Sandık uçuyor. Sonra buradan iki tane şey neyse. Buradan bir tane kızımız var. Oradan paraları topluyoruz. Bir tane şey alabilir miyiz bakalım. Ee, savaşçı prenses
Abone olun bana lan.
aldık.
Tamam, abone, abone olun lan bana.
Baran'ın kanalında abone olmayı unutmayın.
Bana da abone olun. Emi, e, e, abone olun işte ya.
Link bıraksana.
Abone olun lan benim kanalıma işte.
Link bırak.
Sinirimi bozmayın, kanalıma abone olun.
Evet arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bir tane bu kızdan aldım.
Benim de kanalıma abone olun.
Hemen bir tane komandan alalım. Bir sürü komandan aldık arkadaşlar. Bir sürü komandan aldık. Annelerimizi yapalım. Sevgi yerine gelip buradan cadı prensi falan her şeyi yapalım. Şeytan dört B'miş. Bir tane şeytan mıydı? Adı neydi bilmiyorum bir şey işte. Sonra bunu alacağız. Savaşçı prensesi almak istiyorum. Ama altınım yok. Ee, sekiz altına ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, ben video izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şuradan bir tane alalım. Bu lazım bize. Bu kadın lazım. Ondan sonra bir tane daha oluşturmamız lazım. Ben şuradan bayağı bir para kasayım. Evet arkadaşlar, başka bir oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta parkur yapacağız. Daha ikinci videom.
Ne bu oyuncu olur.
Evet arkadaşlar, ben şey yapmaya çalıştım dropper ama yapamayacağım.
Kogi. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bok dünyama girdim.
Dislike atın şuna.
Ben
Dislike atın arkadaşlar.
Dislike atmayın arkadaşlar. Like atın.
Oğlum küfür ediyor lan videolarda.
Küfür etmiyor.
Kokuyor, ayıp ayıp.
O küfür değil.
Ayıp ediyor.
O organdan çıkan bir şey.
dünyanın adı o.
Arkadaşlar şaka yapıyorum şaka. Dedi abone olun buna. Ama bak.
Baran'a da oğlum.
Ha, bir ver, verebilir misin?
Bana da olur.
Bir dakika. Ee, arkadaşlar kendime efekt vermiştim burada, birkaç tane oynamıştım.
Bana niye olmuyor?
Köy var. Burada bir yerde. Evet arkadaşlar geliyorum.
Topla.
Evet arkadaşlar Baran'a verdim.
Nerede lan köy? Ev yapayım mı kanka sana?
Köy ileride. Yok ev yapmıyorum. Ee, dön Baran şuradan.
Dur kanka dur, bir şey gördüm orada. Ha şurada bak.
Bak şurası köy.
Evet. Emin gel kanka, sen, sen de oynarsın gel. Lan ne yaptın buraları? Şunları topla.
Ha onlar haste verdim kendime. Haste efekti yani hızlı kazma efekti verdim. Poyraz'la oynamıştık.
Ha.
Hızlı kazma efektinde dırrrr
Şey game mode.
silah gibi taradık. Hayır game of değil. Efekt verdim. Yaratıcı hayatta kalma.
Abone olmuş bir Ev yapayım mı sana? Çok güzel.
Yok ev yapma. Ay var zaten.
Yapıyorum lan bir tane.
Tamam yap ama kapı yok.
Oğlum yüzün çok güzel lan.
Ne?
<laughs> Ay çok iyi.
Game mode'a girebiliyorsun değil mi?
Herobrine de yapabilirdim oradan.
Yapabiliyor musun?
Yapabiliyor muyum? Minecraft ustasından.
Bak şimdi ben sana çok güzel bir ev yapacağım. Her zaman bu evi kullanırsın herhalde. Dur. Dur kanka. Şöyle bir evimizi yapalım.
Ya topraktan niye? <laughs>
Kanka dur ya biz. Lan bir ya kazmam da yok fakir.
Ya istersen Diamond Pickaxe alabilirim. Diamond Pickaxe.
Bak bak bak.
Biliyorum give. Give yazıp alıyorum.
Bu evi kimseden bulamazsın kanka. Game mode'a girebilir miyim?
Game'da gir. Öyle girmiyor. O time set değil gündüz.
Allah pardon.
Gam ha öyle değil.
Ayarla biliyorum biliyorum.
Game Mode C yazabilirsin.
Hayır.
Ha oluyor oluyor mu?
Game Mode bir de Game Mode bir de yazabilirsin.
Öyle oluyor.
Şimdi bak.
Şöyle.
Dur elmastan yapayım mı kankam?
Sınırlı bir de yaz.
Bak her zaman bu evi kullanırsın.
Elmastan yapalım.
Arkadaşlar siz de siz de görün.
Evet kanka.
Bak camı her zaman beyaz bo boyalı kullanır.
Siz de görün bak. Evet, her zaman beyaz.
Niye beyaz boyadı?
Bilmiyorum.
Çünkü o daha güzel. Allah Allah. Sinirim bozma benim. Şaka yapıyorum. Şimdi bakın. Şöyle alıyorsunuz. Aldınız mı arkadaşlar? Beş tane gittin git git git.
Benim bir tane dünyam var babaannemin telefonunda, tamam mı?
He.
Komut bloğuyla ağaçların yanına ışınlanıyorsun ya da komut bloğuyla yukarı ışınlanıyorsun.
Oğlum şeydeyiz.
Öyle kaldı.
Videoda.
Çok
Videoda
konuşma. Sinirim bozma.
<laughs>
Zebelt.
Dur. La balta.
Bunu da YouTube'a yollayacağım zaten.
Evet yolla iyi olur. Ben de
Sansür
Bak şimdi.
bilmiyorum.
koymayı da bilmiyor.
Sasako bilmiyor.
Kimse bilmez. Ya bilir.
Biliyor.
Kim?
Az çok kişiler biliyor.
Bilirler.
Nasıl koyulur anlatacağım.
Ama bilmiyor.
Bak. Sana çok güzel bir ev yapıyorum arkadaşlar.
Size.
Siz de izleyin bakın oğlum.
Ay bakın.
Çorabımı koyuyor.
Şuraya şöyle bir
Carabın karına. Oğlum telif yemeyelim yani durduk yere telif.
Yemez.
telif yiyin arkadaşlar.
Hayır biz yemeyelim.
Telif atmayın arkadaşlar.
Telif atamazlar ki öyle kanka. İlla şarkılı bir video olmalı.
Aşağı koyayım.
Şarkı koyarsan telif yer.
Biz te telif yersek ne olur ya?
Bilmiyorum ki ben.
Kaldırılıyor video.
Ne olacak ki o zaman? Aynen.
Korona şey yapacağım. Aç elini.
Eda konuşma bak video çekiyoruz.
Elini al.
Ne yapıyorsun Baran?
Lan dur be. Konuşma.
Anlayacaksın.
Bu ne ya?
Ha toprak. Sen toprağı çok seviyordun herhalde ya.
Allah cezanı.
Ne?
Unuttum kanka ya. Toprak da var.
Hayır toprak yapma.
Abi elini aç.
<laughs> Toprak yap.
Tamam tamam.
<laughs> Bak toprak yapma.
Nasıl?
Tamam en sonunda toprak var kanka.
Ya ya.
Videodayız, sus.
Yapma Baran. Ya nasıl bir ev ya?
Ya oğlum bir konuşma ya sen.
Ya videoda illa abone ol.
Emin Sulu. Emin Sulu'ya abone olun. De.
Emisini koyacağım.
Emin Sulu.
Ha, abone olun. Bana abone olun. Video göndereceğim.
Ne videosu?
Daha gel. Brawl Stars videosu gönderiyor.
Bak bu evi kimse de bulamaz.
Bir tane.
Onun kıymetini bil.
yirmi bir kupa yapacağım.
Kardeş.
Ha.
Gay gu gay.
Kaç kupası?
Sen
Kaç kupası?
Bak.
Sonra geliyor.
Kendi uydurduğum şarkıyı söylersen ne olur?
Yüz.
Telif yeme.
Yer.
Nasıl kendi uydurduğum şarkı bu?
Evet.
Kendi uydurduğum.
Tamam tamam. Dur evi gösteriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar dünyanın en iyi evi.
Evet dünya oyunun en iyi oğlum.
Ay oyunun dünyanın değil.
Şunları bırakalım.
Dünyada villa.
Şunu şunu.
Bütün eşyalarımı sildin ya.
Bak.
Evet ya.
Amur.
Ya o topraklar ne alaka?
Sen moru çok seviyor musun diye mor yatak.
Ya ne?
Toprak.
Alay.
Bunları fakirsin.
Atalay fakir.
Tamam.
Atalay fakir.
Ay.
Ay dedim.
Onu yaparsa arkadaşların sana küser. Küsecekler. Küstüler sana. Dislike atsın.
Dislike atmayın.
Öyle de yaşayacaksın kanka.
Dislike atmayın lan. Çocuğa abone olun, like atın. Uğraşıyor çocuk yani.
Ben Bursa Sporluyum. Yeşil yapacağım.
Ben de Bursa Sporluyum.
Tamam bu kadar.
Beraber Bursa Sporluyuz kırmızı. Güzel.
Bu evi hayatta bir yerde göremezsin.
sekiz dakika. <laughs> Bu da sevdim. Oha şuraya bak.
Evet arkadaşlar, video burada sona erdi. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Benim abone olun.
Görüşürüz.